Tulumbacı kahveleri ayrı bir özellik gösterir.
Evet işte onlar evet.
Ee, bu tulumbacı kahveleri e, genellikle tulumba ile meşgul. Tulumba ne? İtfaiye Teşkilatı kurulmazdan evvel yangın söndürmeye koşan bir takım tulumba şeyler. Böyle su kapları hı hı. Ama bunlar böyle emme basma şeylerle su şey yaparlar.
Tulumbalı.
Yalnız maharet şurada. Tulumbanın üstünde bir sarkaç vardır böyle.
Evet.
Tulumbayı koştururken bu sarkaçın böyle e, muntazam sallanması. E, fazla sallanıyorsa acemidir onlar. Ayrıca bunlar karşılaştıkları zaman tabii böyle koşarlar. Tulumbacı reisi de önde.
Tatlıya nasıl geliyoruz? Tatlı ve o tulumbacılar arasında şekli bir benzerlik var mı sizce?
E, şimdi tulumbacılar arasında şey değil, bir rekabet var. Karşılaştılar, kavga ederler, yangın ne olursa olsun. Karşılaşırlar bunlar, sen birinci, ben birinci olacağım derken kavgaya tutuşurlar. Tulumba orada durur, yangın yanar biter. İstanbul